Merhabalar arkadaşlar. Bugün Ufuk'la birlikte bir seriye başlıyorum. Bir oyun serisine. Oyunun ismi Project Zomboid. Ekranda hayvan gibi yazmışlar. Oyunumuzun giriş ekranı göründüğü üzere bu şekilde. Birlikte oynamak istiyorsanız Hamachi'yi kullanmak gerekiyor. Çünkü buradan public serverlara girip oynayabilirsiniz. Ama ve lakin biz bunları denediğimiz zaman 2000'e kadar ulaşıyordu pingimiz. Sebebini bilmiyorum ki 2000 normal bir ping değil. Biz Hamachi indirip kendi serverlarımızı açtık. Orada oynayacağız. Şu benim serverım, bu Ufuk'un serverı. Ufuk'un serverında oynayacağız bugün. Join server diyelim. Bunlar iki farklı harita. Biz daha önceden oynadık. Aşağıki West Point'te biraz daha fazla zaman geçirdik. Orayı biraz daha iyi bildiğimizden orada oynayacağız bugün. Next diyelim. Karakter yaratma ekranı. Burada bayan karakterler. Erkek karakterler. Ben burada karakteri yaratırken Ufuk sen bir selam çak. Bir duysunlar seni.
Selamlar. Daha önce defalarca oynadık. Denemeler yaptık. Şimdi bir video çekme kararı aldık. Bakalım nasıl bir şey olacak.
Hadi bakalım. Benim adam biraz böyle gri saçlı olsun. Yaşlı bilge bir tip olsun. Göğüs kılı da koyalım. Stup'un ne anlama geldiğini bilmiyorum. Yapmayacağım. Ya da biliyor muyum? Bilmiyorum. Şöyle bıyıksız sakal da ekleyelim. Sakal niye koyu renkte? Saç beyaz renk olmaz. O zaman o da koyu olsun. Evet, next diyelim. Burada karakterimize karakteristik özellikler ekleyebiliyoruz. Şans mesela. Çabuk acıkan bir tip. Kısa görme. Bu kırmızılar zararlı şeyler karakterler için. Bunlardan aldıkça artı puan kazanıp karakter için iyi şeyler ekleyebiliyoruz. Ben çabuk acıkmayı ekleyeceğim karaktere. Çünkü yemeği bolca bulacağımızı düşünüyorum. Ondan sonra az duysak da olur. Çok bir duymayla ilgili işimiz yok. 4 puanımız oldu gördüğünüz gibi. Başka ne çıkartılabilir? Ben şanssızlığı seçeceğim. Ufuk aksine şans alıyor ama ben şanssızlık <laughs> kullandım ve zararını görmedim. O kadar büyük. Strong ekleyelim. Silahlarda ekstra knockback veriyor. Yakın silahlarda ve daha fazla taşıma kapasitesi sağlıyor karaktere. 2 puanımız kaldı. 2 puana bir şey alabiliyor muyuz? Aramıyoruz. O zaman çabuk acıkmayı kaldırabiliriz. Zor diyelim, şanssız olalım. Olur.
Burada da meslekler denilebilir. İtfaiyeci varmış. Bunun da kendine has özellikleri var. Hızlı balta sallayıp baltayla daha hızlı kapıları patlatabiliyor, kırabiliyor. Polis arkadaşımız güzel nişan alıp hızlı mermi değiştirebiliyormuş. Korucu, Park Ranger dediğimizi Ufuk söylesin, o bunu oynamayı seviyor.
Park Ranger dışarıdaki hava koşullarına ve benzeri dış etkenlere daha az etki gösteriyor. Daha az zarar veriyor.
Aynen.
Çünkü bu tarz şeyler zarar veriyor karaktere.
Construction.
Mesela yağmur altında kalktığınızda hastalanabiliyorsunuz.
Evet. Construction Worker dediğimiz adamın derisi kalınmış. Amele işte çalışa çalışa nasır tutmuş. Ve hızlı barikat kurabiliyormuş. Security Guard'ımız var bir tane. Bu arkadaş da geceleyin bayağı uyanık, akıllı bir arkadaşımız. Yani az uyumayı gerektiriyor. Hatta uyurken bile zombilere tepki gösterebiliyormuş, herhangi bir zombi saldırısına, sesine. Ben Construction Worker olacağım. Bu arkadaşın özellikleri daha çok hoşuma gidiyor. Ve play. These are the end times. İşte artık son zamanlar bunlar diyor. Son anlar diyor. There was no hope of survival. Kurtuluş için umut yoktu. Geç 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 geç. Oyuna girdin mi Ufuk sen?
Evet.
Ben yine bir evin içine başladım ve yarı çıplak başlıyor bu karakter. Niye bilmiyorum. Ene tepem kel. Hemen bulduğum yiyecekleri alayım. Ufuk yemek yapmayı çok seviyor. Yemeğe hayır demiyor asla. Gördüğünüz gibi şu dolaptı, raftı, ufak gözlere falan yaklaştığınız zaman bu tarafta loot kısmı, bu tarafta karakterin inventory'si görünüyor. Loot kısmında mesela raflara yaklaştık, raflar görünüyor. Kitap varmış, geç. Burada hazır yemek var, yenir yani, yoklukta gider. Tohumlarımız var. Tohum şimdilik çantam olmadığı için ağırlık yapmak istemiyorum tohum alıp. Çok ağır bir şey değil ama. Can opener. Türkçesi niyeyse aklıma gelmedi. <laughs> Konserve açıcı. Ha. Burası dışarı. Yok, burası oda. Aynen. Bir silah bulurum inşallah, yakın silah ki dışarıya çıkabilirim. Bu sheet çarşafları, pencereleri kapatabiliyoruz ya da yırtıp bandaj yapabiliyoruz kendimize. Şöyle biraz uzaktan görebiliyoruz oyunu.
Evet, daha önceden oynadığımız söylemiştik. Ben hep silahsız başlıyorum oyuna. Bu oyunda da silahsız başladım. Hemen dışarıda zombiler var. Yardım hemen onu yardır. Neredesin Ufuk? Hemen. Location bildir. Koşmam kaçmam gerekecek.
Yok. Bir evin içindeyim. İkinci katındayım.
Hemen geliyorum.
Etrafım zombi dolu.
Tamam. Biliyorum ben orayı. Aşağısı.
Biliyorsan gel al beni.
<laughs> Bilmiyorum oğlum.
Konya yolundayım.
<laughs> Konya yolundayım. Neredesin söyle hadi. Çık dışarı bir bak da.
Gerçek. Hocam dur.
Ya ben yerimi buldum şu anda nerede olduğumu.
Şu tuğla evler var ya, iki katlı.
Öyle de bilemem ki.
Kırmızı evler. Onlardan birindeyim.
Ha. Ha. Tamam. I think I'm coming. Maybe not. Acaba yanlış mı tahmin ettim ben yerimi? Bu arada yanda oyunun haritası açık olduğu için oradan bakıp koşuyorum. Yani orada kendimi göremiyorum ama tahmin edebiliyorum nerede olduğumu. Oo, tekli kulübe. Ben çok yanlış gelmişim herhalde. Yukarı koşmam lazım. Kilise buradaysa... Kilisenin kapısı açık mı lan? Değil. Aa, mezarlık. Hop. Kendimize yer beğenelim Ufuk. Çok yaşamayacağız gene. Hop. Karakter Yusufluyor bu arada gördüğünüz gibi yukarıda. Panik durumu söz konusu. Ben gene en tepeye denize bir çıkıyorum Ufuk.
Tamam.
Oradan ben sağ sol bir şekil çukul. Senin bulunduğun yeri bulurum. Evet, denize geldim. Şimdi şöyle koşmak istiyorum. Böyle bayağı bir koşacağım gibime geliyor. Hatta iskele görmem gerekiyor. Eğer doğru yönde koşuyorsam. Eğer ki bu yanlış yönse haritanın sonuna <laughs> gidiyorum. Muhtemelen de haritanın sonuna gidiyorum ama. Yok, tamam. Şimdi yerimi buldum ben.
Aynen. Ben bayağı ilginç bir yerdeymişim. Hatta buraya ilk defa geldik bile denilebilir. Oo, evimizi buldum Ufuk. Oo. Ama bu kapıyı patlatıp içeri girmemiz gerekecek. Denizin ilerisine doğru köprü yapmışlar ve ucuna bir tane ev var.
Hmm. Ha evet. Hatırlıyorum orayı.
Okulu bulabilir misin bulunduğun yerden? Çünkü ben okulun üst tarafındayım. Senin ekranın soluna soluna koşman gerekiyor. Tahmin ettiğim yerdeysen. Kiremitli evler çünkü sağda kalıyor okula göre.
Şöyle ki mahallenin ortasındayım. Her yer zombi.
Sen ekranın soluna koş gene. Ben içgüdülerimi dinledim, doğru yerde gittim. Sen benimkileri dinle.
Çoktan boynumdan çizildim bile.
Oo, hayırlı işler, bol güneşler. Seri uzun sürmeyebilir arkadaşlar. <laughs> Şimdiden söyleyeyim. Enfeksiyon kapmazsan iyi. Bandaj şey yapabildin mi?
Bandaj var evet. Alkol hatta bile buldum.
Ne, iyi durumun iyi o zaman şimdilik. Çok damage yememeye bak. Hah, Frank ben. Silah buldum. Bunu hemen elimize alalım. Bu evleri de çok bozmak istemiyorum. Çünkü evimizi dediğimiz yere yapacağım büyük ihtimalle. İnşaattan sorumlu arkadaş olaraktan. Ha, beyzbol bat. Daha iyi bir şey buldum. Tava yine de üzerimde kalsın. Evet Ufuk. Hala tanıdık bilindik dükkan mükkan.
Yukarıya yukarıya gidiyorum bakalım. Nereye varacağım?
Denize var canım da.
İşte amaç o. Oradan çıkarmayı.
Aduket. Bu çığlığı zombi atmıyor diye düşünüyorum. Hadi pembe bluz giyelim. <laughs> Hop. Mor çıktı ya la, rengi pembe. Ben yine de bundan bandaj yapacağım. Karakter yanıyorsun Fuat abi diye çok sıcaklayabiliyor. Kocaman ev buldum burada. Daha yeni demiş. Az önce oynadığımızda doğduğum bir yer var ya.
Hı hı.
Oranın solundayım ben.
En azından öyle. Marketin, şehir marketin hep sol taraftan. Dedim zaten okulun üstündeyim diye.
Ben ev hariç hiçbir şey göremediğim için.
Evleri tarif edebilirim mi? Hala kiremitli evler mi?
Hı hı. Mahalle ya. Bildiğim mahalledeyim şu anda.
İşte çok mahalleden oluşuyor biliyorsun.
Yani işte o yüzden ha, bilindik bir şey yok. Zaten. Çok yaşa.
Hep beraber. Dur neredeydim ben ya? Ha, şuradaydım, indim şöyle.
Senin ev belirlediğin yer var ya bir zamanlar.
Üst yolu toprak olup.
Toprak olan. Tam toprak yolun oradayım.
Abo.
Tam o dört yoldayım.
Abo. Dur bakayım, burada bir yerdeydi orası ya. Oranın daha üste çıkışı yoktu. Şöyle hesap yapalım, kitap yapalım. Tamam, buldum. Ayrılma. Neredeydim ben? Şuradaydım. Şimdi aşağı iniyorum. Evet, biraz koşacağız. Birazdan okulun önünden geçmem gerek. Doğru gidiyorsam. Ayrılma oralarda geliyor. Aynen burası okul. Şuradan döneceğim. O yolda gidiyoruz. Umarım boşuna koşmuyorumdur. Ay, yeri kaybettim ya. Heh tamam. Oha dur, çok koşmuşum lan haritaya bakarken. Şöyle yukarı gitmem lazım. Alt yolundan geliyor olabilirim şu anda.
Gel de. <laughs> Nereden gelirsen gel.
Aha köşe. Köşe, köşe. Köşe olmamalıydı.
Silahın var mı senin?
Var, beyzbol sopam var.
Süper.
Ha tamam. Dönmemeliymişim. Doğru geliyorum. Ay. Ekran soluna soluna gelsene sen de. O toprak yoldan. Karakterin iflah şey oldu biliyor musun? <laughs> Küfür edesim yok. Hatta burada Biden zombi bile gördüm.
Belirlediğim yerde misin?
Evet.
O evde misin?
Yok.
Neredesin ya?
Sen buraya varırsan ben seni bulacağım da.
Ben vardım. Ben toprak yolun başında bekliyorum.
Tamam o zaman.
Neden geliyorsun oğlum? Evdeymişsin işte. <laughs>
Burası senin ev değil ki. Senin ev sağ tarafta bir yerdeydi.
Bura bura. Yok buydu.
Bu muydu?
He.
Buraya geçiyorduk sanki, sağa gidiyorduk.
Direkt işte belli olsun diye oraya yaptıydım böyle. Toprak yol var. 3 yol, üst yolu toprak.
Nereye gidiyoruz? Her yer zombi.
Gel koş. Koşabilirsek tabii. Şeyi göstereceğim sana. Ha, orayı biliyorsun zaten. Oraya gideceğiz. Oranın aşağısındaki evleri lootlayacağız. O kapıyı da kırmamız lazım. Beyzbol sopasıyla 8-10 vuruşa kırılıyor diyordun değil mi?
Kapı mı?
Hı hı.
İnşallah.
Sen öyle diyorsun. Gel durma. Üste çıktım ha. Ha tamam doğru çıkıyor. Benim karakter nefesi ağzından almayı bıraktığı için koşamıyor. Gel ama sola döneceksin ha yolda. Ha. <laughs> Daha ağaçlıklarda takıldın değil mi?
Bandaj takmam icap ediyordu benim, onun peşindeydim.
He. Ha, bu arada arkadaşlar arkada harita açık olsa da arkamızı göremiyoruz. Gördüğünüz gibi Ufuk yanımdan çıktı geldi. Şöyle yaparsam Ufuk'u göremeyeceğim gene bir süre sonra. Şekil ha, görünmez oldu. <laughs> Zombi kaçıyor Ufuk'tan. <laughs>
Bu nedir ya?
2 dakika şu eve girelim de. Benim karakter zaten şu anda hiç hali yok.
Gel.
Ha, açtım. Şurada biraz dinleneyim ben. Dik. Hayır mı ya? Koltuğu niye dik yapabiliyorum?
Burada skill'leri göstereyim ben hazır dinleniyorken. Koşma, sessiz koşma, Nimble'ı bilmiyorum, hiç kasmadık daha şimdiye kadar. Sneaky bu yerlerden atlamayı hızlandırıyor. Blade Acquire'de kullandığımız axe'tı, işte kılıç, o tarz şeylerin acquire'si. Blunt dediğimiz şeyler melee silahlar bunlar yine. Beyzbol sopası. Craft yerleri var. Ateşli silahlar kısmı. Hayatta kalma ile ilgili şeyler. Balık tutma, tuzak kurma falan. Benim karakter dinlendi. Şuradan çeşmeden su içelim. Kasemizi suyla dolduralım. Kase varmış. Bir şey buldun mu Ufuk? Kaydı değer. Çanta olur. Ha, pistol buldum ben bir tane. Ufuk orada mısın?
Evet.
Ne abi? Seya. Var mı yukarıda bir şey?
Bilmiyorum, yok.
Şöyle gel. Sana evimizi göstereyim. <laughs> Hunting knife'ı bulmuşsun. Yardırıyor.
Zombiler de bana yardırıyor.
<laughs> Tada, işte evimiz. <laughs> Ben vurayım bununla.
Vay. Zombi ha.
Kapıdan daha tok ses gelmiyor ya. Yoruldum lan. Buraya girmemiz lazım.
Sanırım bu bununla olmayacak. Aynen.
Sınır olsa,
Efendim?
aks olsa aksla kırılırdı.
Aynen. Neyse arkadaşlar, birbirimizi bulduk. Ev yapacağımız yere bulduk. Bu bölümlük burada keselim. Sonraki bölümlerde artık yiyecek depolamak, su depolamak, crafting, o tarz şeylere tabi zombi avı devam edecek. Bu bölümlük görüşürüz. Ufuk say bye.
Hadi görüşürüz.